Hop hop. Ay ay. <laughs> Elif Masal paten öğrenmeye çalışıyor arkadaşlar. Hadi Elif Masal. Gördüğünüz gibi patenleri, kaskı var, dirsekleri var, ellerinde var, dizlikleri de var. Evet, Asel de skuterını sürüyor. Asel bir sür, arkadaşlar nasıl sürdüğünü görsün. He? Zili de var, zilini de gösterelim. Gel. Gel. Hadi sürelim. Sürelim.
Bu arada ışığı da var paten.
Evet, sürünce yanıyor ışıkları.
Yürüyorum ışığını an.
Ne oldu? Sen de mi paten sürmek istiyorsun? Göreyim mi seni? Göremiyorum. Ne istiyorsun? Sen de mi paten süreceksin? Tamam, birazdan sana da denetiriz, olur mu? Hadi gel bakalım Elif Masal. Elif Masal yürür gibi paten sürmeye çalışıyor. Kaydıracaksın onları. Ama dikkat et de düşme. <laughs> Hadi sür bakalım.
Size doğru gelin.
Ay gel. Gel bana doğru gel. Dikkat et, rampa burası biraz. Hop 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 hop. <laughs> Tam babana doğru git şimdi de. Git bakalım nasıl gidiyorsun. Evet, sürebiliyor mu bakalım. Bence bu iş pek olmayacak gibi arkadaşlar. Heh, sanki ay düşüyordu. Asel, abla düşüyordu. Asel de burada çok üzüldü. O sürmüyor diye ama daha yaşı çok küçük. Evet, başaracak bence ya. Zor gibi görünüyor ama başaracak. Bir de babasını tutmamaya çalışıyor. Hop. <laughs> Evet, öyle öyle uzun uzun yapman lazım. Yürür gibi değil. Hadi bir daha. Neyse dur bakalım. Biz Asel'le bay bay yapalım. Asel arkadaşlara hoşça kal de. Ne oldu? Küstün mü? Oo, Asel küstü. Asel küstü. Elif Masal da düştü. Hay Allah. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bakalım bir sonraki videoda bu arada Elif Masal paten kaymayı öğrenir diyenler like atsın. Görüşürüz. Bay bay.